Dokunduğumuz her hikayede eşitliğin ilhamını taşıyoruz.
Vinçle alakalı hiçbir bilgim yoktu. Yani vinç kullanabilir misiniz dediklerinde vincin ne olduğunu bilmiyordum.
Her şeyi burada öğrendik aslında. Burada keşfettik. Arkadaşlarımızla birlikte öğrendik.
Ben buna bir kadın yapar, bir erkek yapar gözüyle bakmıyorum. Bence inanan, isteyen herkes yapar. Sadece bugüne kadar erkeklerin yaptığı bir işi bugün ben yapıyorum.
Yeter ki isteyelim, yeter ki heves edelim, işimizi sevelim. Yaparım dedikten sonra yapamayacakları hiçbir iş yok.
O yüzden önce bir kadın kendine inanmalı, inandığı yolda yola çıkmalı, daha sonra o yolda istikrarla devam etmeli ve sonra karşıya geçip seyretmeli. İşte kadının gücü demeli.
10 yıldır gururlu anların arkasında olmaktan onur duyuyoruz.